Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber inanılmaz bir video ile beraberiz. Bugün C S G O'nun e, Map iki yani C S G O iki Bot Aimbot haritasında sizlerle beraberiz. Normalde oyun kendisi bunu getirmedi arkadaşlar. Gidiyorsunuz, uygulamasından indiriyorsunuz. Hiç merak etmeyin. Sizin için alta koyacağım linke. E, istediğiniz gibi o map'i indirip güzel bir şekilde oyununuzu oynayabileceksiniz. Aim'inizi kasabileceksiniz. Arkadaşlar bu olmayan dördüncü videom ve artık bir tık yoruldum. Eğer ki size enerjimi yansıtamıyorsam kusura bakmayın, özür diliyorum. Ama her şey sizin için. Şu an yapacağım videolar hepsi sizin için arkadaşlar. Daha fazla, daha iyi, daha iyi olun diye bu oyunda. Daha fazla ve daha fazla. Evet arkadaşlar. Burada şimdi tanıtıyorum size map'i. Burada keleşler, silahlar ve benzeri şeyler geldi. Altta bıçaklar geldi, bıçak kombinasyonu. Yani eğer ki bıçak alacaksanız, siz diyorsanız ki ben bu bıçaklara işte ne bileyim bu bıçak elime yakışır mı? Veya ben bu bıçağı almalı mıyım? Envanterime uyar mı? Buraya geliyorsunuz ve istediğiniz bıçağı tek bir tıkla çat alıyorsunuz. Ve sallıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Bence hiçbir, e, hiçbir dezavantajı yok. Buraya gelip burada bıçakla oynamanın hiçbir kötülüğü olmaz ki, neden olsun. Burada stiletto var. Stiletto'yu ben çok severim. Yani aim'imi gerçekten çok fazla etkilediğini düşünüyorum. Ee, başka ne var ne bileyim, burada kelebek var. Kelebek şu an gerçi otuz bin lira ama burada gelip en azından bu hazzı tatmak adına kelebek alabiliyorsunuz. Çok güzel yani. Ben gerçekten çok beğendim. Ee, Valve'ı en azından Freedom Training, yani bu map'i yapan kişiyi ben tebriki azam ediyorum. Gerçekten onlara teşekkür ediyorum böyle bir map'i bize getirdikleri için. Fark etmiyor arkadaşlar. Buradan başka ne seçebiliriz sizin için? Ee, karambit sevenlerimiz vardır. Burada ateş ettiğimizde de elimize karambit geliyor. Sen ateş ettiğinde adam vurursun, ben karambit alırım. Böyle bir farkım var arkadaşlar. Belki adam da vuramazsın. Niye? Çünkü böyle bir map'te oynamıyorsundur. Böyle map'te oynarsan adam da vurursun. Şimdi izle beyler. Neler yapacağımı görün. Arkadaşlar burada olay şu. Tık tık tık. Anladın mı kanka? Bu. Makineyim anasını satayım. Burada gelip bir tık ısındırdığınızda kendinize, çünkü ısındırmak olay değil. Isındırdıktan sonra challenge'lar var. Eğer ki o challenge'ları da yaparsanız makineyim olup karşı bu rakip tanımayacaksınız kendinize karşı. Buraya gelip arkadaşlar şöyle bir iki tak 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 vuracaksınız. Kafadan vurmaya dikkat edin. Ve aynı şekilde göz vurmaya dikkat edin çünkü ee, şöyle bir durum var. Daha ısınırsınız. Neyse, velhasıl kelam burada böyle ısındıktan sonra ben kötü bir eğimim en azından Biraz daha çalışılabilir ama o çekilmeye var. Siz de aynı şekilde böyle her adamı vurduğunuzu hissettiğiniz ana kadar çalışın. Neyse. Arkadaşlar buraya geldik. Elimizde karambit ve kelebeğimiz var. Oo, bizi ne karşılıyor? Burada E O T ne? Bot mo bot moment diyor arkadaşlar. Çok güzel. Burada yani botlarla yapacağımız şeyler statik duran botlar. Aynı bunlar işte. Shuffle. Bu adamlar size koşuyor arkadaşlar. Tıklayayım sizin için. Oo, bak görüyor musunuz? Sağ sol. Size koşmuyor hatta. Sola koşuyor. Yani gerçek oyun oyundaki şey gibi. Hani oyunda adamlar dik durmuyor ya, onun gibi. Hiç fena değil. Burada rush var arkadaşlar. Rush'ı tıkladığımızda adamlar size koşuyor. Yani ne demek oluyor? Bu size koşuyor ve sizin burada ne kadar hızlı vurursanız, ne kadar ee, adamları size yaklaştırmasanız o kadar iyi arkadaşlar. Ama ben yaklaştırıyorum. Neden? Çünkü şu an e, kaçıncı lan bu? Neyse siktir et. Rush zormuş. Rush siktir et. Statiğe tekrar geldik. Burada botlar dursun. Biz duran botlarla vurmaya biraz gidiyoruz. Çünkü e, rush zormuş. Daha ilk map'te rush vuramazsınız o kadar fazla. Neyse bitmedi arkadaşlar. Burada A W P'yi aldıktan sonra size çok güzel açılar yapmışlar ki o açılardan istediğiniz adamı istediğiniz şekilde vurabilirsiniz. A W P'de eskiden böyle bir şey yoktu. Hani önüne açı alıyordun ama yakın olduğu için çok da A W P'nin gelişmiyordu. Ama buraya geliyorsun ve bak nasıl. Hop laps. Ve bunu hızlı bir şekilde yaparsan şöyle sanki gerçek hayattaymışsın gibi. İki hız aç. Bakın çat. Neden bir Woxic olmayasın? Neden bir Simple olmayasın değil mi? Yani burada gelip onlar da kastılar ve Simple ve Woxic oldular. Onların nick'i de çok önemli nickler değildi. Ne yaptılar? Kendilerini geliştirdiler, kastılar ve şu an Woxic ve Simple'lar, anladın mı? Sen neden olmayasın? Senin neden gelecekte kimse tanımasın? Tanırlar arkadaşlar. Gelip burada çat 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 oyununuzu oynayacaksınız, botunuzu vuracaksınız. Bitti mi? Bitmedi. Neden bitmedi biliyor musunuz? Burada bir de şey var. Ee, bu değil lan, bu değil. elli kill'e tıklıyoruz. Artık burada elli kill challenge var. Bakalım kaç dakikada bitireceksiniz. Bakalım elli kill'i kaç saniyede alacaksınız arkadaşlar. Ben biraz fokus olayım.
Aynı bu şekilde geliyorsunuz beyler ve bu şekilde elli kill bakalım kaç saniye tuttuğunuzu böyle kronometreye yazıyorsunuz kanka telefondan ve elli kill'i burada vurup bakıyorsunuz ki en az süreyi yapana kadar devam ediyorsunuz. Ondan sonra bakmışsınız düşüyor. O zaman sizin de pozitif olmaya, simple olmaya, Xantares olmaya yakınlaştığınız anlar oluyor beyler. Onun için bu şekilde devam ediyorsunuz. Hepiniz gerçekten çok iyi insanlarsınız. C S G O oynayan benim için iyidir. Çünkü işine değer veriyordur. Hepinizi seviyorum, sıkıntı yok. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoların devam için videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim çanını açmayı ki yirmi dört abonem var zaten, yirmi üç arkadaşım. Neyse, konumuz bu değil. Ee, bu tür şeyleri yapmayı unutmayın. Ee, ne bileyim, ben sizin için yapıyorum videoları. Gerçekten yirmi dört abone bana ne para kazandırabilir, kazandıramaz. Ha şöyle bir şey var. Şu an bu benim hobim. Gelecekte neden işim olmasın? Ee, neden daha kaliteli, daha iyi içerikler üretmeyeyim? Hepiniz gerçekten çok iyi insanlarsınız. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar, sevgilerle uğurluyorum. Goodbye diyorum arkadaşlar. Öpüldünüz.